Arkadaşlar yine Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Burada dokuz tane seçenek var. Seçeneklerden bir tanesini göstereceğim. Sonra örnek ev, eşyalı evi göstereceğim. Eşyalı evde, örnek evde kapalı garaj yok. O vesileyle sadece bunun bahçesini göstereceğim. Sonra da eşyalı örnek evi göstereceğim. Eşyalı örnek evde kapalı garaj yok. Bu evin fiyatını söylerken bir daha söylüyorum. dört buçuk milyona da evler var, beş buçuğa da var, altıya da var, yediye de var. Yani gelip biz, siz, beni bağışlayın, lafım size değil. Gelip içinde en iyi evi bulup Türkiye'de evler ne oldu dersek o zaman ben de derim ki dört milyon beş milyonluk evler de var. Hatırlatma gereği duyuyorum. Bu evlerin fiyatı yirmi yedi milyon T L. yirmi yedi milyon T L sevgili arkadaşlar. Yerden yüksektir. Kapalı garajı gösterebilirsin. Hemen akabinde eşyalı örnek evi göstereceğiz. Arabam var dışarıda. İşte devlet iki yıla çıkardı. Belki dört yıla çıkarır. Orada beş yüz bir bin euroya ya da iki bin euroya bir araba geleceğim, e, alacağım, buraya koyacağım, ayağım yerde kesilsin der iseniz iki yıl, şu anda kanun iki yıl müsaade ediyor, daha fazla etmiyor. O vesileyle o kuşkusu olanlara kapalı garaj var. Ve çıktık buraya arkadaşlar. Bakın bu örnek evde kamelya yok, kapalı garaj yok ama dışları aynı. Bunun arsası hepsinin beş yüz metre ama sanki bu biraz daha iyi gö- büyük gösteriyor. Sevgili Can, evi bir tara. Güzel mi güzel bir ev. Didim Efeler Mahallesi'nde. Denize iki kilometre yakınlıkta, yerdeyken kıyıdan köşeden bir daha deniz görüyorum. Havuzu elli metreden daha fazladır. Havuzu elli metreden daha fazladır. Bu da evimizin dış cephesi arkadaşlar. Evimizin dış cephesi. Bunu da gösterdik. Şimdi o dilersen o tarafa git. Sonra hemen videomuzu keseceğiz. Örnek ev. Eşyalı evi size göstereceğiz. Şimdi bizim bir arkadaşımız var. Mobilyacı, doğrama, mutfak yapıyor. Ee, şirkettir. Hollanda'ya gitmiş. Yani burada yaptığı işin aynısını orada yapıyor. Bize de diyor ki ya ben Türkiye'de diyor yıllarca çalıştım ama diyor orada çok iyi para kazanıyor. Mutfak yapıyor. Bize yapılan mutfaklar aynısını yapıyor. Kaç para yapıyor? Pahalı yapıyor. Onu demeye getirdim. Yani orada daha pahalıdır demeye getirdim arkadaşlar. Bunları da ben böyle münazara anlamında demiyorum. Beni bağışlayın. Yani e, evler var ama ben de mesela bazen Avrupa'ya gidiyorum, bakıyorum bir tane ev çok güzel. Ona hiç hayalim, hayal bile etmiyorum. Şimdi ama ben de o pahalı evi görünce e, içeride bizim Türklerin yaşadığı mahallelerde evleri de görmezden gelmemem lazım. Ve arkadaşlar burası da kapalı kamelya alanı değil mi? Kamelya alanı. Ben de böyle kapalı mapalı demeye başladım. Burası da bahçe. Şimdi diğerinin neyini göstereceğiz? Dışını göstereceğiz. Hadi bakalım.
Şimdi de örnek evimize geldik. Yavaş yavaş beraber okuyalım arkadaşlar. E, havuz burada. Havuzda plastikler yok. Mermere biraz daha e, emek vermişler. Daha güzel yeni nesil. bir iki yıldır bu havuzda taşımalı sistemi mermerlerle daha sağlıklı, daha hijyenik bir hal aldırmışlar. Şimdi köşe başı, diğerlerinde kapalı garaj vardı. Bir de kamelya alanı vardı. Bir de arsa dikdörtgendi. Sanki biraz daha büyüktü. İşte bu yirmi yedi milyon T L. Tekrar beni bağışlayın, kızmayın bana. Yani şimdi e, benim birden şimdi bir hafta sonra bir yağlım olsa diyeceksiniz ki kardeşim bu yağlıyı nereden getirdi ya? Bu olmaz ya, bu çaldı mı çırptı mı? Şimdi bazen de bizler, yani burası Türkiye olunca sizin memleketiniz güzel. Şimdi bazen de ben bakıyorum, isim vermeyeyim. Bakıyorum ya arkadaş benim kanım canım, yani memleketliyim. Neticede ben oraya gidince hepimiz hemşeri değil miyiz? E bakayım orada belediye evinde kalıyor. Gelip burada beş milyonu beğenmiyor. Ya da İstanbul'da ya da başka yerde. E yirmi yedi milyona bakınca sanki Türkiye'de evler hepsi yirmi yedi milyonmuş. O algının önüne geçmek için kendimce bir şeyler söyledim. Neyse bu güney cephe aracı buraya koyduk arkadaşlar. Buraya koyduk. Sonra nereye gidelim? Bir de şuradan gidelim bir defa. Böyle dolaşıp gelelim. Sema yapalım. Bu dört tarafı dolaşalım. Klima sistemi merkezi sistemdir. Yani klimalar bir yerde toplanıyor. Yerden ısıtması var. Ondan sonra denize iki kilometre, arsası beş yüz metrekare. Bu eşyalı olarak değildir. Pazarlığı vardır. Yerinde görürsünüz dokuz on tane seçenek var. Bu, e, bu adreste içinde hesabınızı, kitabınızı yaparsanız, eğer ki bu rakamlarda bir ev alacaksanız gelin bakın. Ama beş milyon, altı milyonluk ev bakacaksanız başka adreslere yine size kırmızı halı çevirir, size gösteririz. Dört tarafı gösterme çabasındayız. Şimdi bazı misafirler var ki o kadar mütevazi ki gelir bana der ki ya ben emlakçıya dedim ki bana beş milyonluk ev göster, bana gidiyor yirmi milyonluk ev gösteriyor. Diyor ben rahatsız oldum. O yüzden ben de onlarla hemfikirim. Adam diyecek ki ben yedilik alıyorum, beşlik alıyorum. Kardeşim beşlik de ev var. O yüzden bu evler standartları yüksek. Ve dört tarafı gezdik değil mi Can? Dört tarafı gezdik. Şimdi dilersen bu tarafı bir daha göster. Şimdi ben mesela ben güncel konular var ya, bizim ülkemizde bazı güncel konular var. Bir televizyon açıyorum, biri başka bir şey diyor. Ondan diyorum bakayım diğerine bakıyorum, o tam zıttını söylüyor. Şimdi dolayısıyla doğru bir tanedir. Vatandaş da bilin kimin ne olduğunu bilir. O yüzden e, insanlar söyler, yorum yapar. O istediği kadar yapsın, mutlu olurum. Ama doğru da bir tane, ben de bildiğim doğruyu aktarma çabasındayım ve merhaba ev, merhaba ev, merhaba evimiz dedik. Merhaba ev, can can can, ayakkabını çıkar, can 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 can. Biri aynadan görür, afaroz ederler can. Evet ve merhaba ev, merhaba ev.
Kusura bakma. Ve değerli arkadaşlar kapımızı kapattık. Kapımızı kapattık. Vestiyerimiz bu. Bakın bu kaliteli bir vestiyer. Her gördüğünüz vestiyer böyle, ben hani inşaatçı olduğum için siz doktor, hukukçu, bilmem pastacı olabilirsiniz. Bilmem koyun kırpan olabilirsiniz. Ama sizin işinizi ben bilmem. Siz de benim işimizi, işimi ya bu cümleleri niye kuramıyorum? Buna lakedir, güzel. Mutfağımız bu. Sonra buradaki banyoyu gösterelim. Banyomuz bu arkadaşlar. Bu da birinci banyomuz. Merdiven biraz yandan geçiyor. Oraya da çamaşır makinesi koymuşlar. yirmi yedi milyon T L. Didim Efeler Mahallesi'nde. Evet, arsası beş yüz metrekare, kısmen deniz manzaralı. Denize iki kilometre yakınlıkta. Gel burayı gösterelim. Madem yüzümüz mutfağa doğru çevirdik. O yüzden ben müşteriye münazara, tartışma, bilmem sen böyle dedin, böyle bir haddim yok. Esnaflığa da şey yok. Ama kardeşim yirmi yedi dedim ya, e beşe de ev var. Ve sevgili arkadaşlar, şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Heh. Evet, mutfağı gösterdik. Bizim Nuh komutan vardı, Çorumlu. Astsubay kıdemli üst çavuş. Allah ondan razı olsun. Öyle kıdemli üst çavuş. Böyle baba mı, asker mi, komutan mı ne oldu? Yani ne, ne gözle bakarsan öyle. Ee, ona da selam olsun. Burası mutfak. Biz askere gittik, diyoruz ki e, biz fakir çocuğuyuz. Bilmem eşofman istiyorlar. Eşofman zaten almışız. Biz yok dedik. Sonra dedi ki o zaman herkes sigarasını çıkarsın. Her kimi Marlboro çıkarıyor. Kimi bilmem ne. Sonra o pahalı sigara içenleri tekmeledi. O birkaç tane arkadaş vardı. Onlar zor sigara alıyordu. Onlara devlet e, jandarma genel müdürlüğü mü işte şey verdi. Yani yoksul diye eşofman verdi. Şimdi biz de aza kanaat edersek aklın yolu birdir. beş milyonu bulmadan bu ev isterse beş trilyon olsun. Yani veya kaç milyon. O yüzden arkadaşlar onu da bilmek lazım. Burası da salonumuz. Dedik eşyalı olarak değildir. Örnek olarak bu evi tanıtıyoruz. Ama gelirsiniz ya kardeşim bu ev çok hoşuma gider. Ee, yani bu eşyalar da kalsın der iseniz belki orta bir yol bulunur. Bu salonumuz. Ledleri gösterdik arkadaşlar. Efendime söyleyeyim ne gösterdik? Ledleri, perdeleri gösterdik. Televizyon ünitesi de bu. Yerden ısıtması var dedik. Ben gözümü klimaya çevirdim de klimaya gezdirdim. Klima yok. Evet. Yani zaten örnek ev. Burası da zemin kattaki birinci odamız arkadaşlar. Zemin kattaki birinci odamız. Birinci odamız. Rahmetli Kemal Sunal'ın filmi vardı ya. Ne diyor? Bir politikacı mı oluyor? Filmi kim? Senaristi kimse güzel yazmış. Diyor beni peygamberde yapar mısınız? Ee, diyor yaparız diyor. İşleri görürsün diye. Şimdi ben de biri bir ev alacak diye Böyle şirinlik yapmak özümüzde var, saygı, ama başka da ne diyebilirim ki yani ev bu. beş milyonluk evde var. Daha yüz elliye de var. Efendime söyleyeyim. Buraya çıktık. Şimdi zemin üstü birinci kata çıktık muhterem arkadaşlar. Zemin üstü birinci kata çıktık. Merdiven kovasını göstereceğiz. Size örnek ev anlamında gittik ta oradan yorulduk geldik. Hani bunun alternatifi bitmiş haliyle de bir ev gösterdik. Zemin üstü birinci kata çıktık. Burası da burası da nedir arkadaşlar? Zemin üstü birinci kat merdiven kovası. Şimdi yüzümüzü çevirdik. Bu da geniş banyo. Yani işçiliği güzel, muazzam. Efendime söyleyeyim, uzaktan davulun sesi hoş gelir, nahoş gelir. Arsalar pahalı, maliyetler pahalı. O vesileyle bundan sonra beş yıl önceki gibi traktörümüzü satalım, müteahhit olalım mantığı kalmadı. Bunu da siz de biliyorsunuz. Kar oranları oldukça düştü. Ve arkadaşlar zeminde bir oda vardı. Bu kata çıktık. Bu da ikinci oda. Eşyalar gözle, yani ilgi çekici eşyalar. Yani baksanız hiç ellemeseniz de kaliteli olduğu anlaşılıyor. Eşya bizim değil ki, örnek evdir ama biri gelse bu haliyle eğer isterse bu eşyaları alır bence yani. Der ki ya çok güzel. Burada bir daha bir şey var. Ayıcıklar var, bir şey var. Sonra geldik mahrem odasına. Bu da arkadaşlar odanın girişinde bir banyomuz var. Bir banyomuz bu. Bir banyomuz bu. Sonra yüzümüzü çevirdik. Bunun önünde de bir balkon var. Evet. Bu da etti bizim üçüncü odamız değil mi Can? Üçüncü odamız da bu. Şimdi bir şey daha söyleyeyim. Bazen söz gümüş ise sükût altındır ya. Ben drone kaldırıp buraların hepsini gösterebilirim. Ama biri diyor ki yol bozuk. Biri diyor ki bilmem ne. İyilik yapayım derken, kendimi daha iyi yapayım derken daha bozuluyor. O yüzden bazen ben drone kaldırıp videolar çekiyorum ya, etraf biliniyor. Ya biri yeri öğreniyor, arkamda bir şey yapıyor. Ya da biri diyor ki o yol bozuk. Yani biri de kötü bir şey yazınca bakın arkasına diğeri yazdı. Biri iyi yazsa, iyi yazanlar sabittir zaten de. Biri de aykırı bir şey yapsa bakıyorum biri daha yazdı. O yazdı. Böyle kar topu gibi yorumlar olumsuz oluyor. O yüzden ben direkt hemen siliyorum. O drone'u o yüzden kaldırmıyorum arkadaşlar. O gerekçeyi de söyledim. Ve burası da işte nedir? Gardırop. Şimdi bazı inşaatçılar sağ olsunlar. Allah birini bin etsin. Sizin de birinizi bin etsin. Adamlar Kuşadası'nda beni arar. Gel diyor evimin videosunu çek.
Tamam çekiyorum da aslında onlar da çözmüş yani diyor ki bu çekince evim ifşa olur. Artık bunu aramazlar, beni ararlar, alırlar. Dediği doğru. İşte bazen de böyle yaşıyoruz. Yani adam benim aslında o evi satamayacağımı biliyor ama ifşa oluyor. Dile düşüyor ya. Biri görüyor, onu atıyor, onu atıyor. Ya diyor biri tanıttı işte <laughs> çarşıda, pazarda ya seni tanıdık, ev aldık deniliyor. İşte artık nasip. Bizde ihtimaller kanunu var ya matematikte. İşte çekiyoruz da çekiyoruz. Nasip yüz kişiden bir kişi de bize gelir, bir şekilde evimize ekmek götürürüz. Durum bu değerli arkadaşlar. Çok uzattım. Kusuruma bakmayın. Bilmeden bir şey söylediysem bağışlayın. Bilerek yani böyle kırıcı olduysam zaten kimse beni affetmesin. O yüzden ama bilmeden teşbihlerimde, benzetmelerde bir hatam olduysa kusuruma bakmayın derim. Saygılar, hürmetler, iyi günler.